Evet, bugün burada Ali İhsan Öztürk başkanımıza yapılan saldırı nedeniyle bir basın açıklaması yapıyoruz. Ali İhsan Öztürk, Din Kültürü Ahlak Bilgisi öğretmeni, Turan Derneği Genel Başkanı, ömrünü Türk dünyasına vakfetmiş, binlerce Türk dünyasından gelen binlerce öğrenciye hizmet etmiş bir aktivist. Aynı zamanda Hürriyetçi Eğitim Sen Genel Başkan Yardımcısı. Dün emniyet bilgilerine göre, kamera kayıtlarına göre 3 kişinin saldırısına uğradı. Bunlardan birisi gözcü, ikisi ise Ali İhsan Öztürk başkanımızı darp etti. Kimlikleri belli. Kamera kayıtlarında her şey açık ve net. Bununla ilgili olarak hem valilikle hem emniyetle hem basın ve yayın kuruluşlarıyla görüşmek üzere buraya geldik. Hem de Ali İhsan Öztürk başkanımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletmek için geldik buraya. Tabii sendikamız çok kısa bir zaman önce kuruldu. Daha 25. gününde ve bu 25 günlük süreç içerisinde Türkiye genelinde çok hızlı bir büyüme ivmesi kazandı. Anladığımız kadarıyla bu büyüme ivmesinden rahatsız olanlar bundan paniğe kapıldılar ve böyle bir eylemi gerçekleştirdiler. Tabii bu Türkiye'de yaşanan bütün saldırılarda olduğu gibi adi bir vakaya çevirmek istenecektir. Ancak bu anayasada yerini bulan sendikaların özgürce, sivil toplum örgütlerinin özgürce faaliyet yapabilmesini engellemeye yönelik, sendika kurmalarını engellemeye yönelik bir şiddet eylemidir. Bununla ilgili olarak da biz her türlü hukuki yolu deneyeceğiz. Elimizden geleni ardımıza koymayacağız. Türkiye'de bulunan siyasi partilerin genel başkanlarının tamamıyla görüşeceğiz. Ayrıca Adalet Bakanı'ndan ve İçişleri Bakanı'ndan randevu talep edip bununla ilgili dosyayla ilgili bilgileri kendilerine vereceğiz. Bu olayın arkasının bırakılmaması için. Bugün yaşanan olay akabinde şöyle bir şey var. Herkes üç maymunu oynuyor. Bir eğitim çalışanı, bir öğretmen şiddete maruz kalmış olmasına rağmen Türkiye'de kendilerini büyük olarak gören sendikaların hiçbirinin genel merkezi ne yazık ki bir açıklama bile yayınlayamadılar. Her gün eğitime şiddetle ilgili olarak konuşanlar, hikaye anlatanlar bir öğretmene şiddet uygulandığında ne yazık ki sesini bile çıkartamadılar. Hürriyetçi Eğitim Sen yola hiçbir siyasi partiden talimat almayan bir sendikal anlayışla yola çıkmıştı. Doğruya doğru, yanlışa yanlış demek üzere yola çıkmıştı. Eğitim çalışanlarının hak ve menfaatlerini korumak üzere yola çıkmıştı. Yaşanan bu baskılar, bu şiddet olayları bizi yolumuzdan caydıramayacağı gibi aynı zamanda arkadaşlarım da burada azim ve kararlılığımızı arttıracak, Türkiye'de bağımsız sendikacılık yapmaya ve büyümeye devam edeceğiz.